Lastikle jantı şurada yenileyelim şöyle. Heh. Tamam. Şuradan çıkalım. Oh tamam. Çırakla çok uğraştık arabayı modifiye etmek için ya. Tam bir günümüzü aldı şu arabayı modifiye etmek için. Çırak evine gitti zaten. Şöyle. Şöyle çekeyim arabayı. Üstüne demirlik taktık. Üstüne şeritleri falan geçirdik. Hoparlör falan taktık. Baz taktık işte. Şuraya da taktım. Arayan falan taktık. Yazılar falan, Türk bayrağı. Buraya da bir tane daha arayan. Şu rüzgarlıktan taktık. Bir de ek taktık. Tamponlar zaten bir şey olmadı tamponlara. Üstte bir karbon attım. Tamam ya. Tamam, hepsi okey. B M W de gitti servise. B M W de servise. Bugünlük piyasa modundayız. Hadi bakalım. Uf, Allah her yerim ağrıyor ya. İlk bir uyusa mıydık? Neyse uyumayalım. Böyle bir gezelim. Ev falan bakalım. Evi yenilemek lazım sonuçta. Ya da dükkanı yenileyeceğiz, ya evi yenileyeceğiz, ya dükkanı yenileyeceğiz. Ama dükkan galericilik açarız büyük ihtimalle. Onun için de güzel bir yer lazım. Hı hı. Gidelim bir güzel bir yer bakalım şöyle. Galericilik için. Şurada bir yer biliyorum ama. Bu otopark mı ya? Otoparksa işte. Sıkıntı olur. Bura otopark herhalde. Aynen. Otoparktır ya herhalde. Burayı satın da alabilirim. Dükkanla beraber değil, tek otoparkı alabilirim aslında satın. Yani bura mantıklı galericilik için ama vereceklerini de düşünmüyorum. Şöyle. Yani şurada olabilir şu otopark ama otopark işte. Burger otopark orada.
Aslında bir yer biliyorum ya. Bir oraya gidelim bakalım. Oraya gidelim bakalım bir. Olmadı. Oraya alırız yani. Bakalım ne olur ne olur ne olmaz. E, gezelim şu an. Dükkan alacağız. Araba falan lazım onun için. Bura olabilir mesela. Bura olabilir mesela. Yani galericilik için. Bence on numara bir yer zaten. Yani başka bir yer aklıma gelmiyor şu an. Gidelim bir. Ev bakalım ya. Ev de alabilirim, bilmiyorum. Ama şu anlık evim iyi yani. İdeal. Aslında evin önünde mi galericilik yapsam? Dur dur dur, aklıma bir şey geldi. Dur. Bizim, bizim evin önüne bir gidelim. Bir dükkan alırım zaten. Veririm çıraklara falan işte. Onlar işletir. Para falan. Gelir oradan. Şuraya ben niye dükkan arıyorum ki? Bak mis gibi dükkan işte. Ah mis gibi dükkan. Ah, görüyor musun? Mis gibi dükkan. Çapraz koyacağız arabaları en kötü. Sığmayan araçları. Şöyle. Böyle dükkan olabilir mesela yani. Ne var bunda? Burası olabilir. Ama kaldırım ya işte. Laf eder mi? Der mi? Aa, dur dur dur. Aklıma bir yer daha iyi geldi. Buraya bizim Doblo çıkmaz ama şöyle arabayı buraya çekebilirim. Kitle. Tamam gel. Mesela şurası. Ya. Şurası. Gel. Şu yukarıdan dolanıp da geleyim. Aşağıdan girseydim gösterebilirdim. Dur.
Ya da burası yani. Burada hiç kimse bir şey diyemez sonuçta. Kaldırım değil, bir yer değil. Araba otopark yeri. Buraya kimse çekmiyor zaten. Oh bak aşağıda da var galiba bak. Burayı kullanamayız ama. Bak bizim burayı da kullanabiliriz. Bura benim. Ya burayı kullanabiliriz. Ya şuraya iki araba, or oraya bir araba. O bizim oraya da bir araba. Ya buraları kullanabilirim ben sonuçta. Bura benim. Ya da şu evin önüne. Bura kaldırım değil sonuçta. Benim benim evimin önü. Şuraya bir araba. Oraya bir araba. Buraya bir araba. Olur olur. Ama yine de biz bir dükkan alalım. Bir gelirimiz olsun. Benzin falan. Market tarzı bir şey. Burger de alabilirim aslında ya. Bilmiyorum şu an. Şu benzinliğe bakacağım. Benzinliği almayı düşünüyorum. Bir de aklımda bir ev var. Evi o benzinliği ucuza getirebilirsem evi de alabilirim yazlık olarak. Ya. Tamam bak benim eski dükkan. Zaten burayı alırsam tamam. Para bitmez. Yani para bitmez. O dükkanı ben güzel bir paraya okuturum. Zaten bir şey verdim. Adam ağaca satıyordu. Bir iki T T Passat verdim. on üç milyona saydık hatasız boyasızdı. Sadece iki üç boya mı ne vardı arabada. Bir de para verdik üstüne üstlük. Yani ben oraya al beş buçuğa satsam beş buçuğa altıya saysak ya da en kötü. Oranın lastikçiyi de verirsem altı eder orası lastikçiyle beraber. Lastikçiyle beraber altı ediyorsa bu da burada iyi gidiyor ha şaka dur. Zorluyor motoru ama iyi gidiyor. altı ederse orası üç buçuk eder benzinlik. Ya üç milyon ya üç. Oo, buralara kar yağmış. Bizim arabada yaz lastiği var.
Allah'tan yani dur dur lan dur lan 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 kaydı. Lan de Allah'ım kayıyoruz dur. Kötü kayıyoruz. Oo, arkayı hemen veriyor, arkası bomboş. Hatta arabayı ben niye böyle yapayım ki, dur. Burayı da alabilirim aslında. Yani ucuza verirse niye almayayım? Ucuza verirse burayı alabilirim şahsen. Ucuza verirse güzel olur. Oo, dur kaydık. Neyse havalimanına gidelim. Oradan uçalım diğer şehre. Oradan arabayı alayım ben. Aslında benzinli buradan da alabiliriz ama bura pahalı tutar. Araba çok kötü kayıyor. La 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 la. Aa dur, benzinlik alıp benzinliğin önünde verebilirim yani ilanı falan. O sonuçta benzinlik benim olacak. O yüzden orada bence yani araba satabilirim. Sorun olmaz yani orada. Buradan gelen arabalara giriyor, biz oradan giremiyoruz. Şuradan bir yerden ondan sonra buradan girebiliriz ama. Gidelim bir havalimanına, zaten uçağın saati de geldi. Arabayı eve bırakayım. Hatta yıkatayım, daha zamanım var zaten. Yıkatayım bir arabayı, sonra diğer şehre uçalım. Oradan serviste alalım F onu. Gelelim yine buraya.
Frenleri sağlam yapmışız ha. Az daha gidiyorduk ya. Tutmasam gidiyorduk. Ama bastım mı da hızlı gidiyor araba ya. Allah dur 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 dur. Hiç uzatmaya gerek yok. Araba falan da gelmiyor. Burada kamera da yok. Ben oradan ineceğim de oradan çıkacağım da. Gir havalimanına gir gir. Gir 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 hemen gir. Arabayı yıkatacağız. Orada kazıyacak, orada oraya buraya falan çarpacak. Şuradan şöyle hemen. Havalimanına gel havalimanına. Rüstem abi hadi aç şu kapıyı be. İki saat açacaksın maşallah. Sonra biz hallederiz Rüstem abi, ayıp ediyorsun, kaçmıyoruz ya. Kaçacağım, niye kaçmayayım? Araba çıkacak mı evin önüne? O sıkıntı işte. Ben bundan korkuyorum. Bismillah. Tamam. Of, gitti. Daha zorlamam ben. Zorlamam ben. Zorlamam. Geri geri sokağa. Uf, uf. Tampon hep sürttü ya. Vallahi al. Şuraya çekeceğim çünkü aşağıda ne olur ne olmaz. Burada kamera var biliyor musun? Hiçbir şey de diyemezler zaten. Ops. Tamam.
Tamam şimdi. Gidelim havalimanına. Uçalım. Ee, arabayı alalım. Oo, valla sonunda geldik ya, hava bile karardı. Neyse ki Bülent abiden rica ettim. Arabayı buraya kadar getirdi. Tanıdıklarımız var her yerde ya. Sıkıntı yok. Ah, orada yatıyor. Orada oraya çekmiş. Kontağı üstüne bırakmıştır zaten. Üstünde değilse bile o oraya bir yere koymuştur. Nasıl duruyor ya? Vallahi. Maşallah, nazar değmesin. Nazar boncuğu rengi. Nazar değmesin diye. Şurada mı lan? Dur bakayım. Eğilim şuraya. Hı, orada orada tamam. Ah, aldım. Uf, sen nesin, özledim ben seni. Ne güzel gidiyorsun ortalıktan ayrıktan özledim. Oo, nasıl gidiyor? Dur. Navigasyona girelim. Bizim ev şurada. Ana yola çıkalım. Yardıracağım. Sport mod. Sportta. Egzoz olacaktı ya şimdi. Burada da yardıralım yani. Çok yardırmayak da burada. Sonra cezalar gelmesin. Allah Allah. Dur, yolu kaçırdık, dur. Kimse gelmiyor değil mi? Yan yan. Birader. Her yerde yan yan. Şöyle bir dönelim. Tamam. Gidelim böyle. Bak güzel.
Güzelmiş ha bura. Hmm. Yapma bunu ya. Bunu yapma bize ya. Olmadı bu. Olmadı, hiç olmadı. Geri geri gireceğiz artık. Askıda kalmazsak iyiydi vallahi orada zaten. Burada da çapraz. Tamam, yapıştır. Artık düz yola çıktık. Gibi gibi. Navigasyondan daha çıkmamışız. Sinyalimizi verelim, sağa döneceğiz çünkü. Buradan şöyle dönelim. Buradan sola. Dur, daha yeni aldım servisten. Bir daha var ya servise gönderemem seni. Az daha duvara giriyorduk da frenler sıkılmadı çünkü. Buradan sol. Artık düz yola çıkalım be. Yapıştıracağım. Nasıl gidiyor ya? E, yazılım attırırsak olacağı bu. Öyle bir yazılım attırdım ki. O, o araba oraya nasıl çıkmış lan öyle? Gelirken geceydi, göremedim ama. Oraya nasıl çıkmış öyle? Artık düz yola çıktık mı ya? Artık çıkalım. Yapıştırmak istiyorum yani. Daha gazı köklemeden böyle gidiyorsa bu araba. Gazı kökleyince nasıl gider acaba? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Yapıştır ya. Sonunda. Şöyle. Oh. Yapıştır lan. Sen üç yüz. Of. üç yüz gördük. Göstergeyi devirdim. Göstergeyi artık.
Gece de oldu. Ah, yapıştıralım. Hızlı hızlı gidiyorum. Araba yakıt. Yakıt yakıt tamam yakıt. İleride bir yerde kalkacağız mecburi, yakıt lazım çünkü. Burada yakıt yeri var mıydı ya? Orada da yakıt yeri varmış ama. Geri dönelim mecburi. Navigasyondan her şeyi görebiliyoruz. Tek zaten benim yani. Gece gece kim yola gider? Buradan da bir tane çekeceğiz. Oo. Buradan çekeriz ya aynen. Yapacak bir şey yok. Yeşilliklerden geçtik ama. Benzinimiz bitecek. Varsa bizden iyisi, o da bizden birisidir kardeş. Gözlerim de yavaş yavaş kapanıyor. Neyse dur. Burada bir kahve alırım. Benzinlik ileride. Tamam. Fulle, e, fulle kardeşim, ben hemen geliyorum. Ben bir kahve alalım. Oldu içeriz. Tamam. Kahvemizi aldık. Arabayı zaten fulllemiştir o. Servis çok tuttu ya. yüz bin lira istediler. Hiçbir şey de yoktu. Şöyle ben şuradan renk işlemiyor. Depo dolmuş. bin üç yüz liraya dolmuş. bin üç yüz liraya dolduysa ne diyeyim yani? bin üç yüz Dolmamıştır ya. Bizim benzinimiz vardır yani. Ne bileyim, ben de şaşırdım ne diyeceğimi. Yani bin üç yüz lira çok ucuz. Hmm, neyse yapacak bir şey yok. Araba iki yüz bine dayandı ya. Vallahi. iki yüz bine dayandı bu da. Satarız yakında bunu da. Aslında iki yüz bin de F on var. Yani iyi yani. İdeal. iki yüz bin de F on ideal. Satmaya da bilirim, bilmiyorum. Şuradan bir N B T'den navigasyona bakalım. Gelmişiz ya, az kalmış. Oo, dur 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 dur. Allah'ım of. Az daha gidiyorduk. Hmm. Yol tutuş sayesinde yollar bir tutundu. Arabalar az önce var ya. Öyle bir tutunma yok yani. Yavaştan zaten gündüz olmaya başlamış. Yavaştan değil, gündüz olmuş yani ben genellikle. Gidelim hemen bir uyuyacağım ya. Vallahi çok yorgunum. Buradan kestirmeden geçtik mi? Şuradan da geçtik. Tamam. Ay be. Mobese olan yere takıldık ya. Vallahi billahi. Şükür hızlı geldim. Buradaki ışıkları sanki geçtik bence. Şöyle köprülerimizi yapalım çünkü biraz sıkıntı olacak. Zaten sabah sabah kimse yola çıkmaz.
Direkt devrilme. Arabanın üstüne devrilme. Arabanın üstüne devrilme. Önce devrilme. Ups, tamam. El freni de çektik mi? Doblo da yukarıda. Oraya çektim Doblo'yu da. Evet arkadaşlar, ve videonun da sonuna geldik. İnş- Ee, ben elimden geleni yapmaya çalıştım. Siz de elinizden geleni yaparsınız umarım. Bir abone, bir like çok fazla e, istemiyorum zaten. Fazlasını istemiyorum. Kanalıma e, abone olursanız ve like atarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Bay bay.